Evet arkadaşlar, bugün Roberto Carlos'un o ünlü, ünlü golünü atmaya çalışıyoruz. Video. Şimdi siz diyorsunuz ki sen, sana bu cesaret nereden geldi diye. Videodan önce iki kere attım. Arkadaşlar onu farklı bir şekilde atsam olur mu? Ay! Bu sokakta pandalar değil, devler var. Messi. Her bir roşet attığımda uzaktan pas gibi gidiyor. Ve sonunda gol atıyor valla. Böyle bir şans yok ya. Gözlerimi kapatıp kalbini açmam nafile istemez. Tamam, sen oraya doğru dön. Yani maşallah. Bu oyunda pandalar değil, devler var. M S N üçlüsü. Hepinizin gücünü çağırıyorum. M S N üçlüsünün gücünü çağırdım. Arkadaşlar, arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoya kadar hepinize bay bay.
Bir sonraki videoya kadar hepinize bay bay.